Günaydın herkese. Keyifli, güzel bir hafta olsun inşallah. Bayram haftasındayız ama haftaya birazcık sert enerjilerle başlıyoruz. Maalesef sert rüzgarlar esecek gibi gözüküyor. Bugün kesinleşen Mars-Uranüs karesi var ve bu hafta aynı zamanda hafta sonu Venüs-Uranüs karesi de kesinleşecek. Biliyorum şimdi birçok insan yola çıktı. Aman diyeyim, dikkatli olun. Mars-Uranüs birazcık bu açıdan tehlikeli ve serttir. Kavgalar, tartışmalar, isyanlar, problemler, ani ve beklenmedik sürpriz gelişmelere çok açık bir zaman diliminde olacağız. Tabii ki birçok konuda ani ve beklenmedik sürprizler gündemde olur. Umuyorum güzel sürprizler de olur. Yani inşallah güzel sürprizler de olsun diyelim. Elektrikli aletler, elektronik aletler bakımından da hani böyle patlamalar, çatlamalar, hava olayları, fırtına olabilir mesela bazı yerlerde. Yangınlar özellikle dikkat çekiyor. O yüzden ateşle ilgili de dikkat etmemiz gereken bir hafta olacak.